Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çarkı çevir kutu aç yapacağız. Ee, burada gördüğünüz gibi birkaç, bir, birkaç tane kutu koydum ve like iste, abone iste koydum. Like atmayı unutmayın. Ee, yok. Like istemedim arkadaşlar. İstemedim şu an. Şu an istemedim ha. Atmayın şu an. İsteyeceğiz. Kutu çıkar ya. Direkt kutu çıksın. Mı? Mı? üç kutu aç çıktı arkadaşlar. Hemen açalım. Evet arkadaşlar, üç kutuyu açmaya geldim. Açacağım. İlkinden çıkmadı, bir karakter bile çıkmıyor diye. Çıkmıyor. Çıkmıyor. Üçüncü kutumuzdan da hiçbir şey çıkmadı. Hadi geçelim tekrardan oraya. Evet arkadaşlar, geldik, hemen çeviriyorum. Kaç kutu çıkacak bakalım. Like iste, abone iste geçti mi? Abone iste dedi. Arkadaşlar inşallah abone olana efsanevi çıkar inşallah diyorum. Tekrar çeviriyorum. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Arkadaşlar tekrar geldi, açın, açmıyorum. Tekrar geldi. Yani anlayın. Anlayış gösterirseniz sevinirim. Eğer bir daha aynısı çıkarsa sileceğim arkadaşlar şeyden. Çarktan. İki kutu aç geldi. Açacağız arkadaşlar. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, geldim. İki kutumuzu açacağız. Tam tamına iki kutumuz var zaten. Açıyorum. Hiçbir şey çıkmadı. Kutumuzu da açtık. Hadi diğer challenge. Evet arkadaşlar, son iki challenge'ımız kalmıştı zaten. Hemen çeviriyorum. Bir kutu aç ya da like de gelecek. Like de gelirse videoyu sonlandıracağım. Ve evet, like de geldi. Evet arkadaşlar, bu videoya beş like gelirse çarkı çevir kutu aç bölümümüzün yenisi gelecek. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşmek üzere ve bay bay.